Bunu sen istedin. Kendimi de patlattım.
Yağmur da yok anne.
Ah. 50 bölümdür buradayım. Ha, beni bir tek bombalar öldürdü. Artık ben. Aa! Arkadaşlar bana bunun adı Snowy Toilet. Olamaz. Titan Apple base'imize geliyor. Hava neden turunculaştı? Beyler silahları hazırlayın. Sanırım. Ülkemiz. Hava neden karardı onu anlayamadım ben. Harbi hava neden karardı? Ben bilmiyorum. Titan. Beyler Titan Trio gelmiş, sıçtık. Acil G-Man çağırın. Ne G-Man'i dostum? Belki ele geçirmişizdir ha. Lan. Burayı yakıp yıkın dostum. Ya bu adam bir yerinde duramıyor ya. Yakımız flow. Dun dun dun. Şans çaldıracağım. Dur dur.
Hadi. Ha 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 ha. Pis kokudan bayılacaksınız. W Michael. You are so skibidi Michael. <laughs> Pis kokuya bile gerek kalmadı. Hepsi öldü. Yusuf, Yusuf. G-Man gelsin, onun da bedelini ödetiriz. Oh, G-Man geldi. <laughs> G-Man buraya gel bakalım. Ah, ha, ben seni gelirken nasıl fark etmemişim? Dun dun dun. Hayır. Yürü ya. Piu piu piu. Fırsat bu fırsat. Hepimiz. Ho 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 ho. Silahını çıkardım. Durun, base'e girdim ben. Ah, kontrollü bombayı kontrol edemedim. Ah. Bir içinde saklanmayı bırak. Oy. Allah. Sen beni yenemezsin. Ölsene. Öl. Ne zaman öleceğiz? Hiçbir zaman. Wow.
Ya. Hey dostum, arkana bak. Ne oldu? Ne oldu dostum? Şimdi siz bizden misiniz? Evet, ne olmuş? Melon öldürmüşsünüz eski bölümlerde. Şakasınaydı be o. Like işareti yap. Yapayım. Al yaptım. Göster şimdi onu. Tamam, bizdensin. Neden bunu verdiler? Kanka biliyor musun? 2-3 bölümdür mü ne be üstümüze saldırı oluyor. Bu arada bu bölümde ilk defa skibidilerin... Ah la elimi bırak la. Ay, pardon. Bu bölümde ilk defa skibidilerin üstüne saldırdık. Harbi hep bizim base'imize geliyorlar. Yine gelebilirler ama açıkta tutalım. Oo! Bu mermiyi kim attı? Kim atmış olabilir? Skibidiler baskına gelmiştir oğlum. Kanka helikopter geldi. Galiba bizden. Kanka bomba atıyor. Kanka bir tane bomba gönderdi. Kanka. Kanka bir tane bomba gönderdi. Ne bombası? Yok oldu lan. Lan. Bu ne bombası kanka? Kanka senin bilgin yok mu lan? Hiç mi bilmiyorum bu bombayı? Lan bu şey değil. Şimdi at. Kanka bu melon neden bu kapsülün içinde? Kanka o melon Astro Upgraded melon ya. Arkasındaki şeyi şu an upgrade ediyorlar. Ya normal gücüne uğraşıyor. Yani daha güçlü elindeki lazerleri atacak. Ha. İlk defa mı görüyorum oğlum? Hep böyle şey oluyor bunlar, güç geliyor.
Ya ilk defa gördüm yani sayılır. Oğlum hiç mi Melon Base'e geldim? Geldim. Nasıl görmedin? Kör müsün? Görmedim işte. Base'te kaç kişiyiz? Galiba ikimiz varız. Zaten Skibidilerle aynı base'imiz oğlum. Gel birlikte içeri girelim. Hayır lan, sakın girme. Hadi herkes çabuk. Ah! Lan beni neden buraya soktun? Ben de geliyorum içeri. Lan sakın gelme. Yok oluruz. Sıçtım. Sıçtım. Sadece ışık kalacak. Sonra ne olmuş? Sonra sesim bulanık geliyor. Oğlum sesim bulanık geliyor. İyi bir yere. Sesim geliyor mu? Evet geliyor. Sen Duolingo'da kaç serin var? Dur bakayım. 96 kanka. Ya oha ya. Kanka telefon ısındı. Nasıl yani? Telefon kanka bildiğin şu an telefon sıcacık. Kanka telefonda bir şey çıktı. Bu ne la? Evet. Hocam ben onun gerçek yüzü. Ananı satayım. Telefon patladı. Ben bunu arkadaşım.